Kız! Ne yapıyorsun sen burada? Hı? Kikirik. Yine laf dinliyor ya. Gebeş yürü git. Fingirdeğe bak sen ya. O saçlar başlar da bir açılmış öyle havalar. Hareketleri kes ya. Bir de babacığım yani bu kadının yaşadıkları bir değil, iki değil yani ne tramvaylar geçti yani bu kadından. Bağırma be, yeter. Çizmesi mi papucu mu kalmış bu işin ya? Her şeyler ortada. Bütün abuk sabuk olaylarınız, her şeyleriniz ortada. Sırlar küpleri ailesi ya. Tabii canım çok daha iyi olmuş yani böylesi. Allah Allah. Ne demişler zaten? Acıma yetime döner gelir senin etine yani. Bu insanlar böyle insanlar. Böyle insanlara yüz vermeyeceksin, primler vermeyeceksin yani. Hafızasız. Sana şuradan bir memory kart takarım. Her şeyi bir anda hatırlarsın Beyza Hanım. Anladın mı beni? Gebeş! Amma abarttın ha. Hemen drama kraliçeleri gibi. Tamam, yanda eviniz. Nedir yani? Gören duyan da eviniz sanki salon salamay sanacak ha. Heh. Nero Hülya küllerinden doğdu yine. Kız bana bak, bu kesin gecekonduya falan gidiyor ya. Bu gelinciye gidiyor, ben sana diyeyim yani. Sonuçta bunun annesi katil, kendisi kundakçı bir insan yani. Bana bak kız, bu şey yaptı mı yanına bir kesici, delici alet, yanıcı madde aldı mı? Kesin aldı bak, ben sana söyleyeyim. Ben ciddiyim yani, çıkarken görmedik ama bir yerlerinde bunun çantasında mantasında bir benzin menzin bir şey vardır ya. Bak neydi o senin o triplerin içerideki ya? Sen 3-5 bir meseleler oldu diye kendini seri katil triplerine mi soktun? Ne o haller ya? Elinle almışsın sobanın şeyini, kadının kafasına mı deşecektin ya? Bir kendine gel anne. Aa. Allah Allah ya. Bir kart vermeler, bir tripler, bir şeyler. Sen de kendini iyice CSI Miami sandın ya. Neredesin kız? Gebeş! 10 saattir burada kapıyı çalıyoruz değil mi? Yine avallığın üstünde. Allah Allah! Allah aşkına bana styling danışmanlık yap ya. Kızım ben sana para vereyim de üstüne sen benim semtime uğrama be. Paçoz! Yürü! Aa, hareketlere bak ya. Senin o üstündeki ceket varken bu ülkede tek kanallı televizyon vardı be. Paçoz!
Anamgiller onu benim arkamdan iş çevirmeden önce düşünecekti Sakine abla. O mıy mıy Bahar'la ateşi evermeden önce düşüneceklerdi. Ayrıca neymiş müşkül durumdalar neymiş yani? CEO damatları var, düğmeci kızları var. Bakıverir onlara nedir yani?